Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. 9. Yargı paketi ile ilgili artık dediğimiz gibi Kasım ayının ortalarında, yani önümüzdeki hafta netlik kazanaraktan resmiyete bürünecek. Şimdi meclise görüşmeler oldu. Bazı konular görüşüldü ve bazı oturumlar açık oturum olurken bazı oturumlar da kapalı oturum olaraktan devam etti. Bunları zaten izleyerekten görmüşsünüzdür veyahut da takip edenler biliyorlardır arkadaşlar. Şimdi mini paketten bahsediyor. Bunlarla ilgili birazdan konuşacağız. Arkadaşlarımız tam gelsin. Çünkü tekrar tekrar hep aynı konuları sizlere anlatmak, sizlere de hep aynı şeyleri konuşuyor gibi yani gelmesini de istemiyoruz. Bir yaklaşık bir 15-20 saniye sonra bildirim seslerini açarak arkadaşlar, bildirim seslerinizi açarsanız bizim yayınlamış olduğumuz videoların hepsini arkadaşlar hızlı bir şekilde sizlere iletilir ve herhangi bir açıklamayı da kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Ses az diyor arkadaşlar. Burada gerçekten daha elektrikler hala kesilmeye devam ediyor. İnternet sıkıntılarımız var. Umarım sesim şu an daha iyi geliyordur. Elimden geldiğince de yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. Evet, aleykümselam, hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar sesimizi duyurmanın artık zamanı geçti. Biz bunu aylar önceden, hatta bir sene önceden pek çok yürüyüşlerde, pek çok konularda söylemiştik. Yapmamız gerektiğini, sesimizi nasıl duyurmamız gerektiğini, nelere, ne şekilde yapmamız gerektiğini söylemiştik. Şimdi mini paket söz ediliyor. Her infaz düzenlemesinde bugünkü videomun kapağı resminde görmüşsünüzdür. Kocaman bir paket açılıyor ve içi boş bir paket videomuzun resminde görmüşsünüzdür. Şimdi 8. yargı, hatta 1. yargı paketinden beri başlayın hep mini paketler oluyordu. 2. 3. 5. 6. 7. 8. derken hep mini paketler, şu olacak, bu olacak, mini paket gelecek, bizi kurtaracak derken koskoca paketin içerisinde bizi kurtaracak bir şey olmadıktan sonra mini paket içerisinde ne olur onu da bekleyip görmek gerekiyor. Şimdi tamam, 9. yargı paketi meclisten işte düşüldü, geçti deniyor. Ben daha hala bitmedi dediğim zaman bazı arkadaşlar bunu yanlış anlıyor. Veyahut da hiçbir şey bilmiyorsun, 9. yargı paketi geçti bile deniyor. Şimdi arkadaşlar bir şeyin olması için, 9. yargı paketinin tamamlanması için resmi gazetede yayınlanması gerekiyor. Şimdi kıyamet kopmuştu. Niye mahkumlara af verelim? Niye ön kapıdan girip arka kapıdan bırakalım? Hatta cezaları arttıralım diye pek çok konular konuşulmaya başlanmıştı arkadaşlar. Biliyorsunuz pek çok konuda böyle peş peşe gelip konuşuluyordu. İşte cezaları arttıralım, İçeri girenler bir daha çıkmasın, bir ay ceza alan bile içeride yatsın gibi konular konuşuluyordu. Ondan sonra çocuk cinayetleri, bebek cinayetleri, işte kadın katilleri falan derken herkes yani böyle tantana yapmaya, şey yapmaya başlamıştı. Dedik yine tamam, bize artık bir şey gelmeyebilir. Zaten Kasım ortalarına kadar gündem değişir. Ondan sonra olumlu şeyler inşallah gelecektir dedik. Dediğimiz gibi oldu. Gündem değişti. Kasım'ın ortalarına doğru 9. yargı paketi önümüzdeki salı günü netleşecek arkadaşlar. Ondan sonra önümüzdeki salı günü son bir defa mecliste görüşüldükten sonra artık Cumhurbaşkanı imzaya ve resmi gazetede yayınlanmasını bekleyeceğiz. Şimdi burada beklediğimiz hiçbir konu konuşulmadı. Neydi bu yargı paketinde, neydi konu önemli olan? Ne için yeni yargı paketleri çıkıyor? Bazı aksaklıklar giderilsin diye ve bazı yanlış yapılanlar veyahut da beklentiler karşılansın diye bir düzenleme yapılıyordu. Bunlarla ilgili KHK'larla ilgili bazı güzel sonuçların geleceği bekleniyordu. Baktığımız zaman yine 8. yargı paketinde olduğu gibi hiçbir şey görüşülmedi. Bir insan şunu düşünüyor. Tamam, hiçbir şey vermedin. Hani cezaları arttıracaktın. Onu da vermedin. Peki bu yargı paketi ne için geldi? Bunu demek gerekiyor. Yargı paketinden şunu söylüyor. İşte uzlaşmanın kapsamı genişleyecek diye beklerken yargı paketine geçen konu şu. Diyor ki iki taraf anlaşırsa, herhangi bir olmazsa mahkeme ortadan kalkar. Zaten bu vardı yasada. Ama sonra anlaşmaya göre ödemesi sonraki taraflara alınırsa mahkeme durur diyor. Bu da vardı. Zaten var. Bizim beklediğimiz o 158. madde, diğer maddeler. Yani nitelikli olan konularda uzlaşmayı bekliyorduk biz. Eski olan şeyi tekrar bize eski yemeği pişirip getirmenin bir anlamı yok. Zaten biz buzdolabında o yemeği daha önce yedik, ne olduğunu biliyoruz yani. Yani baktığımız zaman koskocaman bir paket beklerken, yani ben bunu umutsuz değil de biraz daha beklerim. Denetimli serbestlik 5+1 olacak dedi. Bunu yani bakanlar söyledi, biz söylemedik. Mükerrer suçlar vardı, 5 yıllık indirim vardı, denetimli serbestteki o düzenlemeler vardı, uzlaşmanın kapsamının genişlemesi vardı ve pek çok kişinin yine sıkıntılı olduğu nafakaları vardı. Nafaka, uzun süreli nafakalar görüşülecekti. Hadi dediler ki ehliyet affı verelim, ölümü trafik kazaları hariç. Hadi dedi çek ve senettekilere dışarı çıkaralım, ona göre başka yaptırımlar yapalım, adamlar borcunu ödesin. Bu kadar konu konuşuldu, konuşuldu. Tamam, 9. yargı paketi yapıldı, ne güzel. Geldi. Ne yapıldı? Yani benim anlamadığım şey şu. Bu 9. yargı paketinde ne geçti?
Bizi ilgilendiren olumlu ne var veyahut da olumsuz ne var? Ben hiçbir şey anlamadım. Bunu da artık salı günü kadar bekleyeceğiz. Salı günü meclise geldiği zaman son defa rutuşlar yapılacak. Zaten çoğu şey geçti. Beklediklerimiz hiçbiri görüşülmedi. Anlamadık zaten bunu. Deselerdi bunlar bunlar yok deselerdi. Yani ne için yapıldı? O 9. hareketi onu da anlamadık. Yeni reformlar geliyor. Yeni yargıyla ilgili güzel düzenlemeler geliyor dendi. Beklendi. Salı günü kadar bekleyeceğiz. Salı günü bakalım neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Pek çok kişi şunu bekliyor. Yani gerçekten umut insanın yaşamasının en büyük sebeplerinden biridir. İnsanı umutlandırıp da biz bunları vereceğiz deyip de veyahut da o isteyip de veyahut da ağır cezalar vereceğiz deyip de insanlar korkuyla veyahut da umutla beslediğiniz zaman bunun sonu dönüşü iyi olmaz. Çünkü o insanları beklediği bir şeylerin olacağını veyahut da korkuttunuz, artacak diye beklendi. Şu an insanların tek umudu mini pakette ne var acaba? Koca paket yapamadığımız şeyi mini pakette mi yapacaklar? Ben pek sanmıyorum. Ya en azından şu uzlaşmanın kapsamı bir genişleseydi. Nitelikli olan suçlara uzlaşma gelseydi. Nafaka bekleniyor gelseydi. Ehliyet affı trafik kazaları hariç insan içmiş olabilir. Efkarlıdır, mutludur, neyse. Kendisine zararı. Bu ölümle sonuçlanmamışsa gel kardeşim sana bir şans veriyorum diyebilir. Bunda kaybeden kimse olmaz. Zaten maddi yani trafik kazaları hasarlarda sigortalar bunu karşılıyor. Karşı taraftan veya da kendisini alıyor. Bunda zarar eden bir kimse yok. Ölümlü trafik kazaları olmadığı zaman ehliyet affı verilebilirdi. Çek ve senetlerde gel kardeşim sana bir sene müddet, hadi sana yapılandırma veriyorum. 36 ay 5 yıl taksitlendirme yapıyorum. Öde. Mağdurlar en azından parasını aldığı zaman mutlu olur. Bu adam cezaevinde yattığı zaman adam parasını alamıyor ki. Bu adam 20 sene yatsa parasını alamayacak. Bir sene yatsa parasını alamayacak. En azından bu da olabilirdi. 4'te 4'te dedik. Adam teröristmiş, vatan haini, vatanını sattı dediler. 4'te 3'ten yatıyor. Ne güzel şey. Adam bir kavga etmiş, bir küfür etmiş veyahut da bir olay olmuş ufacık bir şey. Adam 4'te 4 yatıyor. Demek ki bu adam vatan hainliği yapsa bundan daha iyi gibi. Kanunda baktığımız zaman daha az ceza alıyor. Bunlara bakmak gerekiyor. Arkadaşlar 22 madde ortada yok. Ziyade bizim konuşulduğumuz maddelerin hiçbiri yok. Konuşulan maddelerin hiçbiri yok ya. Ne var ki? İyi olan da bir şey varsa söyleyin, kötü olan bir şey varsa da söyleyin. Şimdi yargı paketi ne için yapılır? Bazı hataları düzeltmek için yapılır. Veyahut da bazı şeyleri cezaları arttırmak için yapılır. Bugünlerde hep bu böyle oldu. Hep cezalar arttı, arttı, arttı. Sonuç ne değişti?
Ne değişti arkadaşlar? 2025 yılında zaten isteseler de istemeseler de arkadaşlar göreceksiniz. Genel af niteliğinde benzer şekilde pek çok indirimler gelecek. Biz aylar önce ne demiştik arkadaşlar? Kasım'ın ortasında 9. yargı paketi bekleniyor. Sonuçlanacak. Önümüzdeki hafta 9. yargı paketi netleşir, resmi gazetede yayınlanır dediğimiz doğru çıktı mı? Çıktı. 2025 yılında da fazla beklemenize gerek yok. 10 yıl 15 yıl cezası olanlar da ben bunu yine söylüyorum, dışarı çıkacak arkadaşlar. Bekleyip göreceksiniz. Ama insanları bu kadar mahkum etmenin, cezaevleri tıklım tıklım doldurmanın bir anlamı yok. CHP'nin bir tane milletvekili çıktı, ne güzel mecliste konuştu bu yargı paketi görükürken. Dedi infial yaratacak. Yani böyle kamu tepkisini çekecek cezaların dışında genel af verelim dedi. Bunlar denetimde var, disiplin afları da var, sicil afları da var. Onun dışında mükerrer suçlar var, 31 Temmuz olayın kalkması var, uzlaşma var. Olması gereken bu. Yani bunlara verdiğin zaman kaybeden olmaz arkadaşlar. İnsanlar kazanır. Devlet güçlü olmak zorunda, devlet yapıcı olmak zorunda. Devlet o kişileri birleştirici olmak zorunda. Devlet vatandaşına yol yapmak, okul yapmak, köprü yapmak, bunları hep yapmak zorunda. İş imkanı sağlamak zorunda. Onların yaşam kalitesini arttırmak zorunda. İçeri alıp cezaevine yıllar boyunca atmak zorunda değil. Bunu söyledim, yine söylüyorum. Amerika'da yalan makinesine takıyorlar adamı. Adam öldürmedim diyor ama öldürdü. %96 yalan makinesi diyor ki bu bunu öldürmüştür diyor. Adama yine ceza vermiyor. Neden? %4 diyor. Bakın %4 makinenin hata yapma payı var diyor. %4. Buna rağmen ben insanın hayatı önemli diyor. O insanın hayatında oynayamam diyor. Ve bunu söyleyin, Amerika Avrupa İnsan Haklarını imzalamamış bir ülke. Düşünebiliyor musunuz? İnsan haklarını imzalamadığı halde bu kadar dikkat ediyor. Bizim Türkiye'de ve bazı ülkelerde insan haklarını imzaladığımız halde %77 oranında anayasadakiler, mahkemeler söylüyor ve etrafımızdaki insanlar söylüyor. %77 oranında adil yargılanmalar yok diyor. Adam %4 paya hata payını şey yapmıyor, kabul etmiyor. Ve yıllar önce de bu kanaat kararlarının kalktığı söyleniyordu. Ama hala kanaatten kararlar veriliyor. Suça göre, delile göre gidilmiyor. Kanaatimce diyor, bu suçu işlemiştir diyor.
Bunlar da tartışılacak konular aslında da bir şey de diyemiyoruz. İnşallah bazı insanlar da bazı şeyler yaşadığı zaman neyin ne kadar kıymetli olduğunu anlayabilirler. İnsanların özgürlüğünün bu kadar ucuz olmaması gerektiğini biliyorsunuz, söyleyebiliriz. Ne olacak ne bitecek göreceğiz arkadaşlar. Bunları diyelim. Yani üzülerekten bekliyoruz. Neler olacağına bakıyoruz. Bu kadar emek sarf ediyoruz. Duyuralım sesimizi. Güzel şeyler olsun. İnsanlar sevdiklerine kavuşsun. Cezaevleri en azından biraz boşalsın diye umut ediyoruz. Çünkü binlerce kişi çıkıyor arkadaşlar. Bakın cezaevinden binlerce kişi denetime ayrılıyor. Binlerce kişinin içinde bir kişi, iki kişi hata yapabilir. Birkaç kişi suç işleyebilir. Normal yani. 1000 kişinin içinde bir kişi, iki kişi, beş kişi çıkabilir. Bunu 1000 kişinin üzerine yapmaya gerek yok. Zaten devlet büyüklerimiz bunu daha iyi bildikleri için umarım haftaya kadar zamanımız var. Güzel sonuçlar olur. Bekleyelim. Son günü Salı günü saat 3'te toplanacaklar. 9. Yargı paketiyle ilgili son noktayı konacaklar. Artık mini paket mi gelir, başka bir şey mi gelir bilmiyorum. Bu çünkü 2024 yılının artık olacak en güzel şeylerden bir tanesi olacaktı. Ne iyi oldu ne kötü oldu. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nden gelecek haberleri bekliyoruz. İnşallah o da uzatmaz artık. Çünkü mükerrer suçlar, 31 Temmuz olayları Anayasa Mahkemesi'ne artık kararın gelmesini bekliyoruz. İnşallah oradan olumlu da olumsuz da olsa bir karar bu yıl bitmeden gelir de biz de ona göre artık ne yapmamız gerektiğinin kanaatine varırız arkadaşlar. Yine bana yazmış olduğunuz sorular gelmiyor. Başka yerden bakıp görme imkanım varsa şu an yazdıklarınızı göremiyorum arkadaşlar. Bendeki yine dondu sistemde. Durum arkadaşlar. Bana ulaşmak istiyorsanız Kahraman İlker YT Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Yine ayrıca katıl butonuna dahil olduğunuz zaman sizlerle her türlü iletişime geçeriz. Oradan hangi segmenti seçerseniz sizin için ne yapmamız gerektiği konusu orada yazar. Oradan seçerseniz katıl butonundan, ondan sonra Instagram hesabı Kahraman İlker YT'den bana yazarsanız katılda dahil oldum, görüşelim diye her türlü elimizden geldiğince sizlerle görüşmeye ve yardımcı olmaya çalışacağız. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.